Herkese merhaba.
Merhaba.
Biz Emirhan'la bugün evet, bir tane oyun bulduk kendimiz.
Renk oyunu oynayacağız.
Renk oyunu. İngilizce ve Türkçe renklerde eşyalar buluyoruz.
Renk değil, renk.
Tamam, renk. Sen yanlış söylüyorsun. Ben renk diyorum, sen renk diyorsun.
<laughs> Anne, anne.
<laughs> Evet, şimdi başlıyoruz Emirhan. Ben sana e, Türkçe bir renk söyleyeceğim. <clears throat> Sonra sen o renkte bir tane oyuncak veya ne bileyim koltuk, salıncak, eşya bulacaksın. Sonra onun İngilizcesini söyleyeceksin, tamam mı? Şimdi başlıyoruz. Sarı. Sarı renkte bir şey. Aa, salıncağın tutma yerini buldu. Peki bunun İngilizcesi ne?
Yellow.
Evet, sarının İngilizcesi yellow. Bildi Emirhan. Sıradaki renk geliyor. Hmm, mavi. Bakalım ama o mavi değil. O yeşil.
Mavi.
Yeşil o.
Mavi.
Hayır, o yeşil.
Yeşile benzemiyor.
Yeşil o. Açık yeşil. Turkuaz o. Biz maviyi arıyoruz. Mavi renkte bir eşya arıyor Emirhan. Bakalım bulabilecek mi?
Işık.
Evet, suluğunu buldu. <laughs> Suluğu mavi renkte. Peki bunun İngilizcesini biliyor musun?
Blue.
Evet, blue, mavi.
Anne.
<laughs> Sıradaki geliyor Emirhan. <clears throat> Hmm, yeşil. Ama başka yeşil bul. Onu daha önce gösterdik ya. Başka bul. Hadi çabuk hızlı ol. Bence çok kolay bir yerde. Evet, arabanda yeşil var ama üstünde de var yeşil senin. <laughs>
Ama bu yeni aldım.
Evet, yeni bir yeşil arabası var. Peki bunun İngilizcesi ne?
Green.
Evet, green, yeşil.
Anne buraya.
Green, yeşil. <laughs> Sıradaki geliyor.
Ay çabuk olun, üstüne geç.
Kırmızı. <clears throat> Evet, o çok basit oldu. <laughs> Kırmızının İngilizcesi ne peki?
Led.
Red. Evet, kırmızı red. Geliyor.
Başka turuncu.
Hmm. Turuncu. Bulabilecek misin turuncu?
Blue.
Evet. <laughs>
Ama bu bunun arabası.
Hmm, peki turuncunun İngilizcesi ne?
Orange.
Orange. Evet, aferin sana. Orange turuncu demek. Hmm. Ne sorsam? Beyaz. Beyaz renkte bir şey bulabilecek misin? Beyaz, beyaz, beyaz. Evet, halımız beyaz renkte. <laughs> Peki beyazın?
Ama krem rengi ama olsun.
Hayır, bu beyaz. Krem daha böyle sarımsı oluyor. Krem bak koltuğumuzun rengi. O krem.
Ha bu beyaz mı?
Bu beyaz. Evet. Peki beyazın İngilizcesini biliyor musun sen?
Vay!
White. Aferin sana. White. <laughs> Daha vardı renkler.
Siyah kaldı.
Dur aklıma gelsin bir. Hmm, hangi rengi sormadık? Pembe. Pembe.
Pembe çok kolaydı.
Evet, yastıkta bir pembe parça buldu Emirhan. Peki pembenin İngilizcesi ne?
Pink.
Pink. Aferin sana. <laughs> O zaman geliyor.
Ha.
Mor.
Ama.
Mor bulabilecek mi? Tıt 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 tıt. Evet, kocaman bir mor top buldu Emirhan. <laughs>
Bakın bunlar nasıl oynuyor.
Nasıl oynuyorsun? Hop. <laughs> Peki.
Yani böyle değil bakın.
<laughs> Kafana geldi. <laughs> Peki morun İngilizcesini biliyor musun?
Ay, purple.
Purple, evet, aferin sana.
Ama neden kafa yese böyle olur?
<laughs> Evet, düştü kafana geldi. <laughs> Hmm, başka başka. Siyah.
Ay.
Siyah, evet, benim pantolonum siyah renkte. Emirhan buldu hemen. Peki İngilizcesini biliyor musun?
Black.
Evet, aferin sana, bilek.
Ay.
Oy. <laughs>
Ay.
Bilek siyah demek. Peki kahverengi. Nerede? Evet. Ünite, televizyon ünitemizin rengi kahverengi. Gel bu tarafa. Evet. Peki kahverenginin İngilizcesini biliyor musun?
Blond.
Brown. Evet, aferin sana. <laughs> Çak elime çak. Koş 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 koş. Aferin. Evet Emir.
Bakın arkadaşlar.
Emirhan bir şey gösteriyor. <laughs>
Arkadaşlar dün kar yağdı.
Evet, kar yağdı bizim şehrimize.
Dünün gerisindeki günde yağdı. O zaman ben kar topu oynadım.
Oo. Emirhan bütün renklerin İngilizcelerini saydı bize. Bize öğretti onları. Şimdi Emirhan, sen İngilizce sayıları biliyor musun peki?
Evet.
O zaman hayır, yüze kadar şimdi çok fazla olur.
Yüze kadar mı?
Ondan geriye doğru sayalım ve videomuzu bitirelim, olur mu?
Önce yüzün İngilizcesini söyleyeyim mi?
Tamam, hadi yüzün İngilizcesini söylemek istiyormuş. Neymiş yüzün İngilizce?
One hundred.
Aferin sana. <laughs> Çok akıllısın sen ya. Hadi bakalım, şimdi ondan geriye doğru sayıyoruz.
Ama ondan ileri ondan geri sayalım.
İngilizce ama. Tamam, ondan geriye doğru yani on, dokuz, sekiz, yedi diye bunu İngilizce olarak.
Sonra ondan ileri.
Tamam, sen bir say ondan geri doğru. İngilizce. Biliyor musun? Hadi say bakalım.
Biliyorum. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, sıfır.
Aferin sana. <laughs> Sıfırda zero.
Ha, zero.
<laughs> Evet, Emirhan bugün İngilizce sayılar ve renkleri öğretti bize.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört.
<laughs> Herkese bay bay. Emirhan saymaya devam etsin.